O P G ailesinin yepyeni bir videosuna hoş geldiniz.
Yüz on videosuna hoş geldiniz.
Bugün eskiden ne aldıysak şimdiki fiyatlarını karşılaştıracağız. O zaman direkt videoya geçelim.
Evet, geçelim. Hadi görüşmek üzere.
Ne, ne diyecektim?
Şimdi nasıl olacak? Ekonomiyle ilgili konuşacağız. Yalan yok.
Ekonomi canlanacak.
Şimdiki fiyatlar, eski fiyatları anlatacağız. Şimdi gençler, mesela çift kişilik yorgan kaç paraymış eskiden?
Like atın.
doksan T L. Şimdi fiyatı düşünün.
yüz yetmiş iki T L.
Düşün. Ona, hemen oraya bakma. Bir tahmin yürüt yani diyorsun.
Ne yapayım, görüyorum ben.
Ne kadar artmış?
Saat kaç para?
Ne?
Ya şimdiki fiyat kaç para yorgan fiyatı? Çift kişilik.
beş bin lira, iki bin lira.
<laughs> Oğlum beş bin lira ne yorgan mı?
Sanki altın yorgan alıyoruz ya.
Adam burada diyor ki yüz yetmiş iki lira, adam telefonla oynuyor diyor ki yüz beş bin lira. <laughs>
Bak. Kaç paraymış?
seksen iki lira artmış be. Bakın.
Yarı yarıya.
Maşallah.
Yani bundan iki tane almış gibi olmuşuz.
Aynen.
Yani.
Sonra
Neymiş?
Ama ya
on
Bu ne lan?
söylemiyorum.
ikili
Bardak çeşidi, bardaklık çeşidi.
bardak seti seksen dört lira almışız. Şu anda yüz elli beş lira.
Ne kadar artmış?
Yani böyle o, o da seksen falan oluyor.
Oğlum biraz yavaş ilerle, montaj atıyorum ekrana.
elli beş eksi kaç? seksen dört.
Mücahit ne yapıyorsun ya?
Bu da yetmiş bir lira artmış.
Vay anasını ekran.
Yarı yarıya artmış oğlum hep.
Oğlum Amerika söyleyin.
Sonra
Buraya sansür attık.
Bir, bir şey diyeceğim arkadaşlar.
devam etmeyelim.
Sonra
Dur dur dur. Herhangi bir şey.
Dur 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 bir şey diyeceğim. A, burada bir duyurum var.
abi çok ses konuşuyor.
A B D'si sakın o dolara yükseltmeyin. Dolara yükseltmem ben oraya gelirim. Başınızı yıkarım bak A B D bak diyeyim size.
Bak bak bak.
Mesajım olsun.
Abi buraya şey koyabilir misin?
Baba.
Bak bak bak. Hoppa.
Hoppa.
Onu alırım sokarım sana ya.
Neymiş?
Hoppa.
Halı yüz yirmi yüz yetmiş.
Lan halı ile T
Boyutu boyutu boyutu.
Boyutu.
O yüz yirmi ve e, eksi ve yüz yetmiş metrelik halı eskiden kaç vermiş?
iki yüz altmış T L'ye almışız.
yüz altmış, iki yüz
iki yüz altmış.
iki yüz altmış alış fiyatımız.
altmış T L.
Şu anki fiyat?
Halı yüz altmış, üç yüz altmış yer lan.
üç yüz altmış.
Ha,
üç yüz altmış
yüz lira artış
üç yüz
mı lan?
göstermiş.
altmış. Ha tamam.
Halı evrim geçmiş.
Vay canına.
Ulan babam kalp krizinden e, öbür tarafa göndeririz birisi. Ben evlenince Allah bile halı kaç para olur, beni geçer.
Lan lan size Yılmaz sen.
Annem evlendiği zaman bir çeyrek ne kadardı? yüz liraymış.
elli liraymış o zamana.
elli liraymış. Şimdi sekiz yüz lira.
Ne bin lira ya
Lan.
bin lira.
çeyrek? bin lira çeyrekte sekiz yüz lira.
bin lira.
Lan o çocuk çeyizini hazır eşyaları.
Ben çeyiz istiyorum, battık battık.
Adam. Ben bu kamerayı tam evlendik bedava. Neymiş iki bin on beşinde? Yok iki bin kaç oluyor?
iki bin yirmi iki
yirmi iki.
iki bin yirmi beşinde
gireceğiz.
yirmi iki.
iki bin yirmi ikisinde mi?
Evet gireceğiz ya.
iki bin yirmi ikiye gireceğiz.
Arkadaşlar size bu telefonu neyse.
iki bin yirmi ikisine bak bekle. Tamam dur. iki bin yirmi ikisine doğalgaz bedava olacak.
Ya alamadık.
Evet. Neymiş A Parti? Gaz bedava, ay doğalgaz bedava olacak. Has adam götünü minderle kaplıyor doğalgazı açmayayım diye.
Benim evde götüm donuyor.
Çıkar bakayım telefonunu, ekonomi çok kötü diyorsun.
Al, al tüm dayılardan en kötü
Aşağıda.
Allah.
telefonu kullanıyorum ya.
Allah.
Bilgi çıkarmıyor, fiyatı bile yüksek değil.
Ben sana siyasi konuşma yapmazdım.
Ne demek?
Anasını
Doları yiyebilirsin.
Ne lan bu?
Neyse.
Dolar mı
Bakayım.
Cepte,
yazmış lan?
Hayır, depolama üçlü.
cepte bu para var. Bu para kime yetecek?
Alış fiyatımız kırk lirayken şimdi yetmiş lira be.
Kimse yetmiyor.
Lan GoPro kaç paraydı eskiden? Ben de.
iki bin beş yüz liraydı, şimdi on bin lira. Yok, on bin lira.
on bin lira doğru.
Oğlum burası siyaset, siyaset konuşuyor musunuz?
Seni böyle ekonomi mi olur lan? Başlatmasınlar bak ha.
Şu on lirayla bir tane dolar alıyorsun.
Aynen lan.
Oğlum bak düşün.
Eskiden on liraya on tane dolar alıyorduk. Hatırlıyor musun?
Bak biz YouTube'dan geliş paramız kaç?
Hatırlıyor musun? Lan eşyalı beş dolar.
bin dolar. Hesapla bakayım.
Hayır.
Şimdi yüz dolar bin T L ise eğer bizim lan biz
Bir şey diyeceğim. Kalkın lan meclise gidiyoruz.
Abdülket.
Kendi derdimizi anlatalım.
Hadi. Ne?
Boş yapmayan seviyesi yüzde seksen.
mesela şu an biz YouTube'dan kaç para alacaktık Mücahit? Kazan.
Allah bilir.
Allah bilir.
Alsa kaç para olurdu?
Bilmem.
bin dolar var mı?
yüz dolar diyelim.
O kadar değildir de.
bin lira, bin dolar olsa on bin lira yapar.
Mesela gençler şu an yüz, yüz dolar kaç para?
bin lira.
Bin lira.
Amına para?
bir dolar on lira.
Bin dolar yüz dolar.
dokuz yüz kırk dokuz.
Bin, bin T L yüz dolar yapar.
Ben bu R Parti'nin yanına gidiyorum, konuşmam, ben orada uğraşacağım.
Hayır, Amerika Birleşik
Sen
Götünde kıl var.
Devletleri. Kim lan şu anda, Putin mi?
dolar, sen euroyu kaç aldın Mücahit?
Putin mi başkan?
Neyi?
Euroyu kaç aldın?
Abi.
Euroyu kaç aldın?
Euro on bir buçuk liraya aldım, yalan yok şimdi.
Ne kadar?
Abi.
Türk, Türk lirası ne kadar aldın?
Abi.
on bir buçuk.
Mücahit nasıl aldın lan? Nasıl aldın?
on bir.
İnternetten.
Nasıl alayım oğlum?
Nerede euro?
Ba- banka şeyinden.
Lan bir dolar
Tamam devam edelim, neler sıradaki?
Tamam siktir. Buraya ne yazmış lan?
Mezarda da şimdi. Bayramını bir ver.
Kalkın lan meclise gidiyoruz anasını satayım. Ben meclise gidiyorum.
<laughs> O kelleşleri alın toplayın.
Derdimi anlatmaya gidiyorum.
<laughs>
Sıradaki ne?
Anne kilişimi getir.
Lan ben meclise gidiyorum de derdimi
Ya.
Buraya ne yazmışsın
anlatmaya. Gel lan.
Gel lan.
Bırak
amına koyayım?
Gel
oku.
Gel gel.
En alt ütü
Hasan gel. <laughs>
Meclise gidiyorum ben.
bak, ütü lan şuna
Lan ne oğlum şura şura.
Ütü ütü gelin gelin.
gel ütü. dört yüz elli beş liraya almışız, şu anda yedi yüz seksen lira.
Öte mi? Şimdi yedi bir
Ne kadar artmış, ne kadar artmış söyle.
Burak. Burak.
dört yüz doksan dokuz T yazıyor lan bu.
Bağırma.
Yani sen ne diyorsun Mücahit?
Aa dört.
Şimdi o yedi yüz elli sekize bakma sen. Şimdi bin iki yüz vardır.
Bak bak, bir tane ütü almışız dört yüz doksan dokuz lira, şu an yedi yüz seksen
Otur amına koyayım.
iki yüz seksen bir lira artmış.
lira.
Abi, abi sen yedi yüz seksen bırak. bin
Lan iki bin liralık
Lan
lira yapar.
ev.
bin lira, bin lira diyorsun.
oğlum zaten elektrik parasını ödemekten korkuyor adamlar.
Lan bizim bir elektrik faturamız zaten iki yüz seksen bir lira.
Lan bir tane oyuncu bilgisayarını istiyorlar seksen bin lira amına. Onun yerine araba alırım daha iyi. Bunda ya aksak eralar var.
Bence de.
Renault Symbol alırsın.
Mantıklı değil mi?
Aynen aynen.
Mantıklı değil mi? Gidelim bir tane e, Renault Clio almaz mıyız?
Aa, yok ona gelmiyor.
Ma mesela
En kötü.
Benim kulede piyasa,
Bak bak.
baba dinle gençler baba.
onun piyasa değeri yüz yirmi lira.
Değil mi? Saç kurutma makinesi yüz kırk dört T L iken şu an yüz altmış T L olmuş.
Oğlum iki bin ya siz bayağı eskiye de bakmıyorsunuz.
Oo.
iki binlere bakın siz bir bakın.
Adamlar on liraya iki tane hoparlör satıyor.
Alış fiyatımız. Biz alış fiyatımızı diyoruz geri.
Biz...
Biz taksit almıyoruz kanka.
Direkt peşin alıyoruz biz.
Ya
Biz yurt.
Adama bize giriyor.
da peşin olun.
Mesela.
Neymiş bu? Kedi tar- kedi maması on beş kilo. yüz kırk sekiz liraya al, almışız. Şu anda yüz yetmiş sekiz lira. Pek fazla değişmemiş.
Maşallah.
Arada otuz lira değişmiş.
Kedi maması mı arıyoruz, altın mı arıyoruz belli değil.
Ve hala da bak Melahat kaçtı. Yeni bir tane kedi aldık. O şerefsiz de kaçtı ve hala mama var.
Hele o kedi nasıl kaçtı lan?
Oğlum o zaman sokağa gidip döveyim etrafı.
O da karının peşine kaçtı.
Acı gördük, acının peşine gitti.
Vay. Kendi yaşında kızı buluyor. Hop.
<laughs>
Hop Mücahit'in kucağına düşüyor.
Kedi bana çekmiş aynı babası. Anası kim acaba çok merak ettim.
Pe e,
Anası da Burak olmalı galiba.
Böyle yapmış lan.
yenge var mı?
Bu arada uğraşma anca var ya aşk parayla, aşk parayla da değil diyorlar. Ama yemek yemek istek parayla. Demek ki aşk
Doğru.
Bir dakika lan, laptopu yazdınız mı bu arada?
paraylaymış.
Ha?
Laptopu.
Her an laptopa ne oldu?
Ha. Şu anda
Oğlum bin liralık laptop oldu.
Duruyor.
laptopu söyleyeyim mi? Biz, bizim bir tane laptop var. Anası
Belli değil.
Anası var bırak.
sansür yapmayın lütfen. Ve şu anda o bin beş yüz liraya aldık.
Videodan çok sansür izliyoruz.
Bakın o bilgisayarı bin beş yüz liraya aldık. Şu anda ne kadar?
üç bin lira.
üç bin lira. İki katı.
Diyor. Kanka beş bin liraya bile var.
Bu telefon ne kadar?
üç bin mi lan?
Bizim
Sen kaç
Ben dört bin
bilgisayar.
aldın
iki
liraya aldım bu telefonu.
telefonu?
gigabayt RAM beş bin lira ama.
Ama bilgisayar da bilgisayar değil ha.
Sen ne diyorsun?
Geçen bir tane bilgisayar beğendim on iki bin lira.
Yere çarpıyor oldu.
Şu an benim bilgisayar şu an...
Markası ne?
Monster.
Lan şu an benim bilgisayar
Monster.
Lazım.
fiyatı kaç para biliyor musun? on iki on üç bin oldu.
Acar değil mi?
Ha, oyun bilgisayarı.
Doğrudur.
Ama şu an bilgisayarı amına koydum.
Benimki Asus ya.
Bu devirde P C de toplanmaz.
Ha?
Şu bak bak şu arkadaşımız
Bu devirde P C toplanmaz.
Ben sana bir şey mi?
gitti dört bin liraya bilgisayar aldı be.
Mücahit.
Kim?
Sana bir şey mi? Ben telefonu yaptırdım babamdan.
Bu oyuncu bilgisayarı var bunun.
Ne kadar yaptırdın? dokuz yüz otuz T L
Ha?
Ee?
Ama
ekran değişti.
Ne kadar ne kadar yaptırdın?
öyle sonradan öğrendim ki parça değişimi yapılmış lan.
dokuz yüz otuz
Harbi.
Ha.
serviste.
Asiktir.
Ekranı yaptırdın.
Oğlum on altı gigabayt RAM'i varmış, dört gigabayt RAM
Hmm, serviste.
Buna.
Bunun
takmışlar lan.
Lan adamı kazıklamışlar.
değil, babam telefonu kesmiyor.
on altı gigabayt RAM'i varken dört gigabayt RAM takmışlar ya.
Kesmiyor bak, kesmiyor. Ekran yamuk tamam mı? Telefon yamuk,
Kazdı yedik artık.
O on altı gigabayt RAM'i alın alsın.
açıyor bana. Ben yaptırdım. Para verdim.
Sen nereden biliyorsun?
Her şey değişti.
Efendim?
Sen nereden biliyorsun?
Telefon.
Vay be.
Bilgisayarda.
Bilgisayarda gördüm çünkü bayağı yavaş gösteriyordu.
Serviste.
Bilgisayarda gördüm, adam dedi parça değişimi olmuş.
Eğer dışarıda yapsaydın bak, mesela dışarıda yaptırsaydın yan sanayi iki yüz, iki yüz, iki yüz seksen alacaktı senden.
O zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. O P K'da kalın. Kapatma.
Hayır, kapat lan pezevenk.
Harbi boş yapıyorsun Burak. Boş yap.